Merhaba arkadaşlar. Türkiye'nin en çok kazandıran kanalı Son Düzlük'ten herkese iyi akşamlar dilerim. 17 Mayıs Cuma Bursa At Yarışı tahminleri vereceğim. Arkadaşlar, emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğeni tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olursa beğeni tuşuna basarsanız kanalımız öne çıkar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyorum. Abone olmak da beğeni tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğeni tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar, yarın Bursa'da gün üzerinde 10 koşuluk bir program vardır. Saat 1.30'da birinci koşula birinci altılı gaya. Saat 3.30'da beşinci koşula ikinci altılı gayan başlar. Biz birinci koşula başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar, Bursa yorumlarıma geçmeden evvel şunu belirteyim. İstanbul yorumlarımı yarın en geç saat 12'de yüklemiş olacağım. Çünkü çalışamadım. Bir iki koşuya baktım arkadaşlar. En geç yarın saat 11-12 arası öğle civarı yüklemiş olacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Arkadaşlar, saat 1.30'da birinci koşula birinci altılı kayan başlar. Maiden 3 yaşlı İngilizler 1500 metre çim. Arkadaşlar, burada ilk atım 2 numara Power. Mustafa Çek'le Kurtelen Daydır. Daha sonra 7 numara Angel Guis Turgay Alıcı'yla 7 ile 12 ekür koşar. Arkadaşlar, normal şartlarda 2, 7 bu ayak için yeterlidir. 2, 7. Büyük oynayan arkadaşlarımız bir çizgi çekelim. 6 numara Zutaneo Onur Öztürk'le 6 ile 10 ekür koşar. Daha sonra 4 numara Fit S Fiddle Cem Altun'la Ve son olarak da 3 numara El Robar'ı Masum Demirbaş'la değerlendirebilirsiniz. 2, 7 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarım için yeterlidir. Yani ben nazarımda 2, 7 yeterlidir arkadaşlar. Büyük oynayan arkadaşlarımız 6, 4 ve 3'ü değerlendirebilir. Saat 2'de ikinci koşu. Birinci altılı gayanın ikinci ayağıdır. Şartlı 3, 4 ve yukarı Araplar 2200 metre çim. Arkadaşlar öyle görünüyor ki Kurteler Bursa'ya çıkartma yapmış resmen. Arkadaşlar burada da ilk atım 5 numara Adem Perisi Mustafa Çiçek'le Kurtelen Tay'dır. Daha sonra 3 numara Günyelli Halit Gökçe'yle, bu da Kurtelen Tay'ı. 9 numara Kıvılcım Kız Nevzat Avcı'yla, bu da Kurtelen Tay'dır arkadaşlar. Arkadaşlar bu 3 safkan 5, 3, 9 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız bir çizgi çekelim. 4 numara Selcan Hatun Enes Avşar'la. 7 numara Alya Digar Onur Yıldız'la. 8 numara Cüda Zülfikar Karabulut'la 8 ile 18 Ekür Koşar. 11 numara Özümcan Mahmut Bağla ve son olarak da 12 numara Sufle diyeceğim Muhammed Mir Bilgin'le. 5, 3, 9 bu 3 safkan orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız 4, 7, 8, 11 ve 12'yi değerlendirebilir. Saat 2.30'da ikinci koşu. Pardon, özür dilerim. Üçüncü koşu. Birinci altılı üçüncü ayağıdır. Şartlı 4, 3 ve yukarı İngilizler 2100 metre kum. Arkadaşlar burada ilk atım 7 numara Jix Life Muhammed Mir Bilgin'le. Daha sonra 2 numara Grand Mission Turgay Alıcı'yla. Arkadaşlar bu iki safkan 7, 2 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarım için yeterlidir. 7, 2. Büyük oynayan arkadaşlarımız bir çizgi çekelim. 8 numara King Arel Kadir Tokaçoğlu'yla. 4 numara Poker Face Mustafa Çiçek'le ve son olarak da 3 numara Mitilmir'i Onur Yıldız'la değerlendirebilirsiniz.
Saat 3'te 4. koşu. Birinci altılı gayanın 4. ayağıdır. Şartlı 3. 3 yaşlı Araplar 1200 metre kum. Arkadaşlar burada 3 dakika takip atımdı. 1 numara, 2 numara, 3 numara. Yani bir yerde risk alacaktık. Ben Nevzat'a kalemi kırdım. Ya emin olasın biri biraz eledim bir numarayı. 2 ile 3 arasında çok gittim geldim arkadaşlar. 3 numara Şeker Halal'a kalemi kırdım. İnşallah yarın bizim maçım duruma düşmez. 3 numara Şeker Halal Nevzat Avcı'yla banko diyeceğim arkadaşlar. Saat 3.30'da 5. koşu. İkinci altılı gayan başlar. Birinci altılı gayan 5. ayağıdır. Handikap 15. 3 yaşlı İngilizler 1400 metre çim. Arkadaşlar burada atım 3 numara Kaan Paşa Furkan Karakurt'la. Daha sonra 8 numara Power Ranger. 10 numara The Hills Cem Altun'la. Arkadaşlar bu 3 defa 3, 8, 10 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarım için yeterlidir. 3, 8, 10. Arkadaşlar ben yanlış okudum. 3 numara Kaan Paşa, 8 numara Yele Dilo ve 10 numara The Highlies. Bu 3 safkan orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarım için yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız bir çizgi çekelim. 1 numara Perfect Flight Muhammed Bilgin'le. 15 numara Warrior Cat Onur Atmaca'yla. 4 numara Gladiator Onur Yıldız'la ve son olarak da 11 numara Black Times diyeceğim Nevzat Avcı'yla. 3, 8, 10 bu 3 safkan orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız 1, 15, 4 ve 11'i değerlendirebilir. Saat 4'te 6. koşu. Birinci altılı gayanın son ayağıdır. Maiden 3 yaşlı İngilizler 1500 metre çim. Arkadaşlar burada atım 6 numara Prens Kayra.
Zülfikar Karabulut'la. Daha sonra 9 numara Born White Grease Oğuz Eren'le. Bu da Kurtelen taydır. 10 numara Don't Stop Me Now Turgay Alıcı'yla. 1 numara Akbergü Mustafa Çiçek'le. 6, 9, 10 ve 1 bu 4 safkan orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarım için yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız 2 numara Aspabati Kadir Tokaçoğlu'la, 4 numara İmportor Pasifik Muhammed Mir Bilgin'le ve 5 numara Ogibro Selim İpek'le değerlendirebilirsiniz. Saat 4.30'da 7. koşu. Handikap 17, 3 ve yukarı İngilizler 1500 metre çim. Arkadaşlar burada ilk atım 13 numara İsenbuga Onur Atmaca'yla. Daha sonra 4 numara Doktor Aziz Mustafa Çiçek'le. 10 numara Torun Yusuf Kadir Tokaçoğlu'la. 11 numara Rey Melody Masum, pardon özür dilerim, Mahmut Turan'la. Arkadaşlar bu 4 safkan 13, 4, 10, 11 bu 4 safkan orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız bir çizgi çekelim. 15 numara İpnoja Eren Kadirler'le, 6 numara King Bora Onur Yıldız'la, 12 numara Red Candy Furkan Him'le, 2 numara Airfleet Cem Altun'la ve son olarak da 7 numara King of Solitude Cem Selim İpek'le. 13, 4, 10, 11 bu 4 safkan orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız 15, 6, 12, 2, 7'yi değerlendirebilir.
Saat 5'te 8. koşu. Kısa 6 3 yaşlı İngilizler 2 metre çim. Arkadaşlar burada iki safkan arasında gittim geldim. Ben kalemi 2 numara Omen'e kırdım. 2 numara Omen Onur Yıldız'la banko diyeceğim. 5 numara takip atım. 2 numara takip atım. Yani buradaki arkadaşlar 2, 5, bir de önde gidenlerden 1 numara Kandıra Bey'ini yazmış olsaydık bitmişidir. Şimdi arkadaşlar son iki ayakta birer tane alternatif bakım var. Şayet ki Omen'e güvenmeyen arkadaşlarımız 5 numara Kuvar Queen'i ve 1 numara Kandıra Bey'ini değerlendirebilir. Yani 2 numara Omen bankomuzdur. Yıkmak isteyen arkadaşlarımız 1 ile 5'i değerlendirebilir. Saat 5.30'da 9. koşu. Maiden 3 yaşlı İngilizler 1500 metre çim. Arkadaşlar 6 numara Toros Express Feyzullah Avcı ile alternatif bakımdır. Yani çok gittim geldim. 6 numara Toros Express mi yoksa Omen mi? Emrahsız gittim geldim gittim geldim. Kalemi Omen'e kırdık. 6 numara Toros Express alternatif bakımdır. Güvenmeyen arkadaşlarımıza sadece bir rakip önereceğim. O da 11 numara Skyhotter Cemal Tuna. 6 alternatif bakımızdır. Rakip 11. Saat 6'da 10. koşu. İkinci altılı Ganyan son ayağıdır. Handikap 15. 4 yaşlı Araplar 2000 metre çim. Arkadaşlar 4 numara Nusrat etkisi Nevzat Avcı ile alternatif bakımdır. 4 numara Nusrat etkisi Nevzat Avcı ile alternatif bakımızdır. Güven arkadaşlarımız bir çizgi çekelim. 1 numara Rüzgar Kanat Enes Bozdağ'la, 9 numara Atılım Bey'i Halil Kaplan'la, 10 numara Muteber Kürşat Yılmaz'la, 13 numara Karo Bey'i Alican İncil'e ve son olarak da 7 numara Paris Özlemini Recep Ketme ile değerlendirebilirsiniz. 4 alternatif bakımızdır.
Güvenme arkadaşlarımız bir çizgi çektik. 1, 9, 10, 13 ve 7 değerlendirebilir. Arkadaşlar bir de bu 15 numara Nevas'la var. Selim İpek'le. Yani çok gittim geldim. Şablon şişmesi diye etim kısam da şöyle yapalım arkadaşlar. Büyük oynayan arkadaşlarımız var ya. Bu 15 numara Nevas'la da bir çarpı atalım arkadaşlar. 51 kilo Selim İpek. Yarın büyük bir ihtimalle sürprizle çıkar bu 15 numara Nevas'la. Yani Selim İpek de şeyler getirir arkadaşlar, böyle sürprizler getirir. Selim İpek. 15 numara Nevas'la'yı da Selim İpek'le değerlendirelim. Arkadaşlar benim Bursa üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Her zaman söylediğim gibi Bursa programı zordur. Her sonucu açıktır arkadaşlar. Örneğin giden hafta bendim zordur. Bazı arkadaşlarımız böyle şey yaptılar. Bak 17 numara Paris Özlemi geldi. Yüksek bir AGF ile geldi. Tekrar bu Recep Ketme yeğenim biniyordu. Yani bir yerde patlattılar. Ama neresi bilemeyeceğim arkadaşlar. Hangi ayak olduğunu bir bilebilsek. Ondan dolayıdır ki şey zordur arkadaşlar. Bak burada 6 numara Bazilo da var. Örneğin Cem Altun bindi. Bir Kayızber temsilcisi. Ya mecbur bir yerde kısacağız arkadaşlar. Çalışmaya göre, koştuğu yarışlara göre ben şey yapıyorum. Size rahat öneriyorum. Mecbur bir yerde kısacağız. Arkadaşlar benim Bursa üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Şanssız bol olsun. İyi akşamlar dilerim.